Merhaba, yine bu videoya da şöyle diyerek başlıyorum. Burada anlattıklarım tamamen kendi deneyimlerim, kendi düşüncelerimle alakalı. Benzer şeyler deneyimleyenler için fayda sağlamasına niyet ediyorum. Yani eğer ki bu video karşınıza çıktıysa zaten sizinle alakalıdır. Kendinizden kendinizedir. Benim için de şu anda kendimden kendime bir konuşma zaten aynı zamanda. Şu an için bu videoları yapmak içimden geliyor ve yapmaya devam ediyorum. Umarım faydası olur, olmaya devam eder. Bu videoda anlatmak istediğim şey hayatın kendimizden kendimize bir varoluş halinde bir yapıda oluşu. Bununla ne demek istiyorum? İçsel bir dünyamız var, bir de dışarıda gördüğümüz dünya var. Dışarıda gördüğümüz dünya, içerideki dünyanın projekte edilmiş hali gibi belki açıklayabilirim. Yani kendimizden kendimize bir dünyayı yani hem projekte ediyoruz hem de dokunabildiğimiz, hissedebildiğimiz, duyabildiğimiz, görebildiğimiz, deneyimleyebildiğimiz bir alan olarak var oluyor. Gerçekten bu şekilde düşündüğümüzde çok enteresan, çok ilginç bir deneyim alanı ve şu ana özgü bir deneyim alanı aynı zamanda. Tamamen bu an içinde yaşanıyor. Yani işte hani tekrarı yok bunun gibi bir şey. Bunu içselleştirdiğiniz zaman, gerçek anlamda <laughs> içselleştirdiğiniz zaman kızabileceğiniz herhangi bir şey olmuyor. Dışarısı bir deneyim alanı olarak görüyoruz. Bilincimizi, aklımızı kullanacağımız yer içerisi oluyor. Bütün diyalogumuz içeride gerçekleşiyor aslında. Dışarıda bunu da deneyimliyoruz. O zaman işte dediğim gibi yani kızabileceğimiz bir kimse yok, suçlayabileceğimiz bir kimse yok, bir anlam atfedebileceğimiz bir kimse yok. Aslında sevdiğimiz de kimse yok, <laughs> üzüldüğümüz kimse yok, değer verdiğimiz bir kimse yok. Hepsi kendimiziz. Kendimizin varlık bulmuş hallerini dış dünya olarak deneyimliyoruz. O zaman da aslında böyle bir varoluş hali içinde olmak kötü bir durum olduğuna tabii bazen o an yapamıyoruz ama aslına bakacak olursak sürekli anda olduğumuzu düşünsek sürekli bir şükür hali ve bir aşkınlık hali olur. Çünkü hani o hal içinde şaşkınlıkla izleriz yani olanı. Nasıl böyle bu kadar bir varoluş hali olabiliyor diye.
hayranlıkla, şaşkınlıkla izleriz ve kendimizden yansıyanı projekte ettiğimizi gördüğümüz için yani garip bir şekilde sevgi hissederiz. Kendimizin o hallerini izlemek, vücut bulmuş halimiz olarak, varlık bulmuş hal olarak izlemek, yani bir insanda da olabilir bu, bir hayvanda da olabilir, doğadaki bir nesne olabilir ya da ne bileyim eviniz, arabanız olabilir. Aslında bakacak olursak onlar da tesadüf değil. Yani arabanızın nasıl bir araba olduğu, evinizin nasıl bir ev olduğu, işte kullandığınız eşyaların nasıl bir eşya olduğu, bunların hiçbiri tesadüfen o şekilde değil. Mesela bunu size nasıl örnek verebilirim? Ben bazen bunun pratiğini yapıyorum. Mesela arabalarla ilgili yapmak çok kolay oluyor. Siz de belki yapanlarınız da vardır. Bunu bir örnek olarak söyleyeceğim. Deneyimliyorsunuzdur belki. Yapmayanlar varsa da fikir olsun, bir deneyin bakalım. Mesela aynı model, aynı renk araba bile olsa, arabayı kullanan kişinin enerjisi o arabaya bir şekilde geçiyor. Bir şekilde o iki kişi uyumlanıyor. Ve o araba o kişiyi temsil ediyor gibi oluyor. Dışarıda mesela araba kullanırken bir sürü arabalar görüyorsunuz ya yolda. Arabanın enerjisinden, tipinden kullanan kişinin enerjisini, tipini anlayabilirsiniz. Bunu fark edebilirsiniz. Bu ayrımı yapabilirsiniz. Şu anda köpekler muhteşem. <laughs> Havlıyorlar. Teşekkür ederim onlara. Evet, şu anda köpeklerin havlaması bile <laughs> bir tesadüf değil. Bu da benim varoluşumun bir hali olabilir. Yani o yüzden bulunduğunuz her yer sizi temsil ediyor. Sizden size bir bakış diyebiliriz. Bunu böyle gördüğünüzde belki ayırt etme, farkındalık alanlarınız da derinleşebilir. Ve bir söz duymuştum. Bence çok çok önemli bir şey. Aslında buna da galiba daha önce de söylemiştim. Sırf bunun için bir video yapılabilir. Ben de kendimde yeni yeni fark ediyorum ve yeni yeni bu alanı gerçek anlamda deneyimlemeye niyet ediyorum kendi adıma. Otantik olmak, kendi versiyonunuzla ilgili ve gerçek olmak, kendi gerçeğinizi olduğu gibi yaşamak, kendiniz olmaya tamamen izin vermek, bununla okey olmak, neyseniz o olmaya ve bu gerçekliğin içinde olmak. Yani herhangi bir mışlı bir alan içinde olmamak, herhangi bir size ait olmayan herhangi bir kalıbı, bir düşünceyi barındırmamak.
O kadar otantik, size kendinize özel olmak yani. Bunun en yüksek frekans olduğunu söylüyordu bir yerde. Buna gerçekten inanıyorum. Çünkü neden? Çünkü tam bir kabul hali ve kabul en yüksek frekans alanı. Sevginin var olduğu, kabulün olduğu alan zaten yüksek frekanslı bir alan. Kendimize bunu yapabiliyor olmak zaten yüksek frekansın göstergesi ve bunun farkında olmak bir de, yani kendi olma alanını devam ettirme farkındalığında olmak. Bunun da belirli bir seviyede bir bilinç gerektirdiğine inanıyorum. Ne kadar tabii ki olabiliyoruz, biraz oluyoruz, biraz olamıyoruz. Ama en azından bunun farkında olmak bile o kadar büyük bir değişim yaratabiliyor ki hayatımızda. Burayı biraz düşünmenizi tavsiye ediyorum. Biraz bu alanı deneyimlemeye, kendinize izin vermenizi tavsiye ediyorum. Ufak ufak olabilir. Yani mesela ufak ufak gün içinde basit konulardan başlayarak herhangi bir düşünce, kalıp, korku, şu bu bir şey etkisinde kalmadan kendi içinizden gelen davranış ne olurdu, ne yapmak isterdiniz? İşte insanların yargılamasına, herhangi bir korku ya şuna buna kapılmadan bir durumda nasıl bir tepki vermek isterdiniz, ne yapmak isterdiniz, nereye gitmek isterdiniz, ne dinlemek istersiniz? Yani bunları bir düşünün ve ufak ufak yapmaya başlayın. Yapmaya başladıkça, çünkü buradan bir alan açılacak. Yapmaya başladıkça bir enerji içinizde yükselecek. Sanki böyle bir bahçenizin önündeki engelleri böyle bir temizliyormuşsunuz gibi bir şey hissedeceksiniz. Kapılarınızı kırıyormuşsunuz gibi. Bir deneyin diye tavsiye ediyorum. Ufak ufak başlayın. Belki zihniniz, egonuz tepki <laughs> gösterebilir ilk başlarda. O yüzden ufak ufak başlayabilirsiniz. Bunu demek istiyorum. Bu videoda bunu söylemiş olayım. Kendimizi tüm yönlerimizle neysek o olarak yaşayabilmek. Çünkü şöyle bir şey var. Hani hayat amacı deniliyor ya mesela. Ya da bu hayattaki size ait iz, bırakacağın iz, senin kendine ait olan frekansın, senin kendi şarkın. Sen buna izin verdiğinde senden olan açığa çıkacak ve senden olanın zaten bütüne katkısı var. Senden olanın açığa çıkmasının içinde bir şey var, bir sihir var diyeyim yani. Zaten bu yolculuğu yapmak işte o koşulsuz, kendine koşulsuz sevgi alanına götürdüğü için bütün yolculuk sanki buraya doğru yapılan bir yolculukmuş gibi düşünüyorum ben. Ve orada enerjinizin daha yüksek olacağını, bedeninizin daha hafif olacağını, hayatı, dünyayı sevme noktasının da buradan başladığını düşünüyorum ben. Dünyayı kabul, kendini kabul, maddeyi ve bütün bunların hepsini bir bütün olarak görebilmenin giriş kapısı. Bütün bu kalıplardan, bilinçaltı kalıplarından, yani dışarıdan aldığımız bize ait olmayan, üstümüze olmayan o elbiseleri çıkartıp kendi istediğimiz renklerde, kendi istediğimiz biçimdeki o elbiseyi giymek. Kendi hazırladığımız kumaştan yaptığımız o elbiseyi giymek. Emanet bir elbise değil de kendinize ait, size göre dikilmiş, size özel olan elbiseyi giymek. O zaman kendinize ait elbiseyi giydiğinizde rahat hissediyorsunuz. Bu dünyada özgür hissediyorsunuz. Hafif hissediyorsunuz. Sanki evinizdeymiş gibi hissediyorsunuz. Ve belki pek çok bedensel rahatsızlığınız kendiliğinden iyileşiyor. Çünkü yerinizde hissediyorsunuz. Yani o ait olduğunuz yerde hissediyorsunuz. Çünkü kendinizsiniz artık. Bunun çok kritik, çok çok önemli olduğunu düşünüyorum. İddia ediyorum. O yüzden lütfen bu konuya biraz tefekkür edin. Biraz burayı inceleyin. Bununla ilgili bilinçaltı kodlama yapabilirsiniz. Mesela kendi otantik halimi yaşıyorum. Kendi istediğim işimi istediğim şekilde, sevdiğim şekilde yapıyorum. Sevdiğim şeyleri sevdiğim şekilde yapıyorum. Sevdiğim şeyleri yapmaya izin veriyorum. Sevdiğim şeyleri sevdiğim şekilde yapmayı hak ediyorum olabilir. Bu tarz kodlamalar yapabilirsiniz. İnanın ki hepsi çok işe yarıyor. Kendiniz de şaşıracaksınız. Bunun mümkün olduğunu deneyimleyeceksiniz ve gerçekten çok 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 önemli olduğunu düşünüyorum. Umarım deneyimlersiniz. Video şimdilik bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay. <laughs>